Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Biz şimdi keman nasıl çalınır onu öğreteceğiz.
Pekala, kim var peki burada bugün? Hocamız var mı?
Evet.
Bize tanıtmak ister misin?
Evet.
O zaman alkışlarla, ismi neydi?
Melis.
O zaman alkışlıyoruz hocamızı. Evet, Melis ablamız, Melis hocamız bugün bizimle beraber Yasmin'e ve sizlere keman nasıl çalınır onu öğretecek. Aynı zamanda kemanı bize biraz tanıtacak. Melis hocam, bize biraz kemanı tanıtmak ister misin?
Olur. Keman dört telden oluşur. Sol, re, la ve mi. Burası kemanın köprü kısmıdır. Burası çenelik. Çenemizi buraya dayarız ve öyle çalarız. Yastık kemanla boynumuz arasındaki mesafeyi ayarlamak için kullanılır ve kemanı daha rahat çalmamız için kullanılır. Burada kulaklar var. Kulaklar akord eder.
Kulaklar dediğimiz hani bizim bu gitarda kullandığımız şeyler değil mi bunlar?
Evet. Kulaklar kemanı akordunu ayarlarken kullanılır. Yani o kadar, çok fazla şey yok.
Harika. Çok fazla bir şey yok diyorsun. Bir de sopa var ya, o sopa nedir?
Bu arşe, ucundaki kıllar atların kuyruklarından yapılır. Bu arşenin atların kuyruk kısımlarından.
Asların kuyruk kıllarından.
Evet.
Wow.
Arşenin topuk kısmı, şuradaki kısmı arşeyi yani
Yani bizim anlayacağımız şekilde söyle yani. Çok şey yapmana gerek yok. Çocuklar nasıl anlarsa o şekilde söyleyebilirsin.
sıkıp gevşetmek için kullanıyor.
Tamamdır. Pekala. Şimdi nasıl başlayalım buna? Gitara. Pardon, gitar değil. Neydi bunun ismi?
Keman. Keman.
Keman mıydı? Pekala. Bu elektro gitar mı? <laughs> Evet, başlayalım bakalım. Yasmin, ben çok heyecanlıyım, sen?
Evet ben.
Uhu! Evet hocam, başlayalım bakalım. Biraz ses duyalım. Evet. Harikaymış değil mi?
Evet.
Yasmin, denemek ister misin?
Hayır.
<laughs> Neden? Do do sol sol la la si do do sol sol.
Arkadaşlar şimdi Yasmin fazla cesaret edemedi keman çalmaya. Şimdi hocam buyurun lütfen. Hocam buyurun.
Neden cesaret?
Melis hocamızı biz çok uzaklardan getirdik. İzmir'in ta Urla'sından getirdik. Şimdi hocam şöyle alıyoruz. Nasıl tutuyorum? Şöyle doğru mudur?
Önce böyle.
Şöyle yapıyorum.
Böyle tutacaksın. Serçe parmağını buraya. Bunu da buraya.
Tamam, anladım. Şöyle yaptık.
Hayır.
Tam tersi mi olması lazım?
Bu üstte.
Bu üstte. Böyle mi? Bunlar alta mı gelecekti?
Ya, gibi gibi. Yok hayır. Bunlar yukarı.
Tamam.
Bu baş parmağını şimdi şuraya sok.
Baş parmağıma.
Baş parmak. Evet.
Ha şu.
Evet.
Oo harika.
Sayılır. <laughs> Sayılır.
Şimdi arkadaşlar Tiziano Ferro'dan 5. Senfoni'nin ikinci şeyinin 4.
Şey.
fıkrasının <laughs> çalacağım sizlere. Önce bir...
Zevk alıyor ha.
Canlar patlıcı.
Şimdi internette görmüş olduğunuz iki bayan var, böyle çok hızlı çalıyor, çok tizlerden giriyorlar. Böyle onları çalacağız şimdi. Tiz burası.
En tizi bir al.
Uğurlu olsun. Teşekkür ederim ya.
Güzel bak yanlış yani.
Neresi doğru?
<laughs> Şu an yaptım ne doğru.
İşte keman böyle çalınır.
Mükemmel.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Tebrik ederim.
Yasmin gelir misin yanıma bir tanem? Hemen gel yanıma. Yanıma gelir misin lütfen? Hemen geliyorsun. Şimdi arkadaşlar Yasmin'le hemen nasıl keman çalındığını göstereceğiz. Saçlarımızı topluyoruz. Buraya yatırıyoruz. Bravo. Şimdi keman buraya. Bunu tutuyoruz beraber. Ellerimiz buraya. Bak elin şuraya. Sol elin buraya getir. Şimdi böyle. Hazır mıyız? Beraber. Do diyez çalalım mı hocam? Ya da si bemolden girelim.
Sen önce bir re'yi çal da do diyezi sonra.
Tamam, o zaman re'den giriyorum. Bir dakika Yasmin. Ha.
Şurası.
Şurası mı?
<laughs> Yok. Şurası çok bastırma.
Tamam. Bastırma babam, ayağa kaldır.
Bence ben bunu karışmamalıyım.
Evet arkadaşlar, keman kursumuzun bugün sonuna geldik. İnanılmaz şeyler öğrendik bugün Yasmin'le beraber. Şu an Melisa ağlıyormuş. Küçük bebeğimiz var bizim bu arada. Do çıkarttık, re ama si, do diyezler, si bemollere kadar çıkamıyoruz. Çok keyifli çalması değil mi Yasmin? En kısa zamanda keman alıp keman öğrenmeye başlıyor muyuz?
Evet.
Pekala. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.